Beyler bayanlar, hepiniz hoş geldiniz. Minecraft'ın yeni bir bölümüyle de beraberiz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şöyle gelişmeler oldu. Biz Rohan klanıyla şu anda anlaşma imzalıyoruz. İmzalamadık. Anlaşmanın şartları belirlendi. Rohan ve Darkmist arası dostluk antlaşması bir klana başka bir klan tarafından savaş ilan edildiğinde ittifak klan da savaşa katılacaktır diye ilk bir kural var. Klanlar arası ticaret artırılacaktır. Ortak bir köy inşa edilecektir. İki klan da birbirlerine herhangi bir zarar vermeyecektir. Antlaşmanın geçerli süresi yoktur kesinlikle. Ama antlaşmayı bozmak istediğimizde iki klan da bunu istişare ederek yapabilir. Bazen çıkarlar olmayabilir, olabilir. Bunun için de bir şey koyduk. İmzalayanlar Rohan Kralı, 2. Nostrite. Neden 2. Nostrite? Çünkü ilki devrildi, ikincisi geldi. Ben de Dark Mist'in başkanı olarak demokrat bir klanız. Ben Beyaz Yelken bu anlaşmayı imzalayacağım birazdan. Şöyle size güncellemelerden bahsedelim. Candaş'ın evi var. Candaş kendi ev yaptı. Geçen bölümde de vardı. Gezdirmeyi unuttum. Çok aceleye geldi o şey. Bu arada oranın hiçbir şekilde farm yapılamıyormuş. Onu öğrendim. Orayı gezdireceğim bugün size. Yani Candaş'ın evini. Ben Netherite set oldum. Bir gece boyunca sürekli quartz kazdım, quartz kazdım. Ve sonunda bayağı buldum. Ekstra elimde bir tane var. Fazladan bu set dışında elimde bir tane daha netherite kaldı. Bunu da dost olduğumuz klana vermek istiyorum bir şey karşılığında. Bu şeyde biz de mesela 4 kişiyiz. Karşı klan 6 kişiymiş ve diğer klan da 6 kişi. Babiller. Galiba onlar azaldı ama onlar bir dağıldı gibi bir şey oldu dün. Accept. Kabul edelim. Çık erkenden. <laughs> Şu an oyundaki herkes buraya toplandı. Bir tane adminimiz, bir tane karşı klan liderimiz, bir karşı klan üyemiz var. Yani dost klan üyemiz. Bir tane de başka bir klandan arkadaş geldi. Bakalım anlaşma imzalanacak. Anlaşmanın içerisinde bir şey var.
Ortak köy kurma şeyi var. Onu bir yapmaya çalışacağız. Bizde mimarimiz kötü olduğu için, hani kötü değil de nasıl söyleyeyim, mimariye çok zaman ayıramıyoruz açıkçası. Biz genelde gelişiyoruz, sürekli bir gelişme içerisindeyiz, bir şeyler arıyoruz, arayış içerisindeyiz. Hani macera şey falan sürekli böyle hani her şeyi araştırıyoruz ama base'e gelince biz base'de bir şeyler yapamıyoruz. Çok vakit alacağı için. Yani o da vakit alıyor ama eğlenerek vakit harcıyoruz. Burada yapı yapan, yani bizim klanda yapı yapmayı bilen fazla insan olmadığı için bu anlaşma güzel olacaktır diye tahmin ediyorum. Biz de karşı klana keza o kadar da yardım edeceğiz maden konusunda. Ben şimdi Discord'da yanlarına gideceğim. Bakalım bu anlaşmayı yapalım. Geldim.
Hoş geldin.
Toplantıya hoş geldiniz siz de. Setçim.
Hoş bulduk.
Eski klan kralı. Anlaşmayı imzalıyorum.
Olur.
Yusuf. Kabul ediyorsun değil mi bu şartları?
Tabii ki. Kabul ediyorum.
Shift'teyken basamıyormuşum. İmzaladım. Kitap başlığı. Kitap başlığı Klan
Klanların kadim dostluğu.
İttifakı. O kadar şaşalı isme gerek yok. İttifaklığı. Yumuşak ay oluyormuş. Aa. Klanların ittifakı. O olmuyor. İttifakı. Böyle yazdım. İmzala ve kapat dedim. Hayırlı olsun. Bunu duvara asacağım.
Hayırlı olsun.
İki klana da hayırlı olsun.
Artık beraberce güzelce gelişmeye devam edeceğiz.
Set de okuyabilir bu arada. Buyur. Ben haritayı büyüttüm tabii video dışında. Onun dışında şöyle bir şey teklif edeceğim sana. Bu arada Nosride'ın, ben sana Nosride diyeyim çünkü Yunus Yusuf karıştıracağım sürekli.
Sorun değil.
Ben şu haritanın burasına bir klan evi istiyorum. Şu gördüğüm boş kısma. Hani dereyle kanalla bizim yol arasına.
Bunu hallederiz ya, o sorun değil.
Burada bize yardımcı olursanız güzel olur.
Birazcık blok oldu mu hallederiz.
Ben kuars kasacağım açıkçası. Bugün hemen istemiyorum şu anda.
Ben kuars kasacağım Nether'da. Bu kuarslarla bir şeyler yapmak istiyorum. Birazcık kumumuz var, onları da cama çeviririm. Sana gereken malzemeleri bana söyle Discord'dan herhangi bir şekilde.
Sana ulaştırırım ya. Hatta ben yapı araştırması da yaparım birazcık. İncelerim burayı da birazcık. Buna uygun bir plan hazırlarım.
Okey. Bu arada köyleri birbirine bağlayan bir Nether portalı yapsak çok güzel olur.
İlk başta köylüleri bulmamız lazım tabii.
Ha yok, iki köyü birbirine bağlayan. Yani sizin yerle klan merkeziyle.
Onu yaparız, o sorun değil. Şimdi zaten yeni köy yapılacak ya kalenin dışına. Zaten bizim kaleyle bağladık mı portalları sorun olmaz.
Yakın mı? İyi. O yola bağlı, eğer sizin portalı o yola bağlarsanız ve mesela bir tabelayla Rohan'a gider yazarsanız güzel olur bu arada.
Tabii ayarlarız onları ya.
Ben buraya biz buraya bir portal yaptık kendi video dışında. Kuarslarla buraya yol çektik falan. Biz şu hedefimiz, biz gelişmiş bir topluluk olarak direkt biz zaten başkanlığa falan geçtik hani. Şu an bayağı başkanım. Karşı klanı küçümsemek için söylemiyorum bunu. Bir otorite var, bir şey var. Demokrasi var bizde. Herkese demokrasi getireceğiz. <laughs>
Biz şu an mecburiyetten monarşiyle yönetiyoruz.
İlk önce Boz Diyarı bir monarşi, monarşi dermişim. Boz Diyarı bir demokrasi getireceğiz. İlk işimiz olsun. Büyük ihtimalle bizim köylülerimizi alanlar onlar. Tamir köylümüzü. Geçen videoda bir konusu açılmıştı. Büyük ihtimalle Set sen de şey yaptın. Raid falan hani yapmıştınız ya. Şuradaki köydü büyük ihtimalle seninki.
Evet, köylüleri almışlar. Lag'dan ölmüş bir de o köylüler yani.
Bir tanesi öldü. Biz dün baktık. Bir tane köylüleri hala yaşıyor ve kapatmışlar o köylüleri. Yasak aslında. Onu hazır admin bey yanımızdayken söyleyeceğiz zaten. Ama köylü öldürmesin tabii. Onu salarsa güzel olur.
Yani.
Ben şöyle bir şey düşünüyorum bir de. Şurada bu bizim biyomun devamı. Bu hani bizim hala klan topraklarımızın içerisi. Şu bizim portalın olduğu yer. Şey yaparsınız ki şuradaki köy bize biraz uzak kaçıyor. Her seferinde git gel yapmak biraz zor.
Evet evet.
Biz de diyoruz ki şurada portalın etrafındaki bizim biyomda,
Portalın yanındaki boşluğu mu kastediyorsun?
evet, portalın yanındaki boşluğa bir köy kursak mı acaba?
Buraya da bir custom köy yaparız ya, sorun değil.
Hatta şu portal var ya, sizin köye de biz o portaldan bir tane yaparız. Ve bu portallar arasında gidip geliriz.
Olur.
Bizim bir ağımız var. Bunu videoda göstereceğim. Güzel bir ağ. Sizinle şu anda bizim dost klanımız olduğu için paylaşıyorum ve giriş izni vereceğim.
Şu klan, şu klan nereden çıktı? Bu portal Nether'ın yukarısına çıkıyor. Yani Bedrock'ın üstüne.
Ha. Buraya farm falan mı yapılacak?
Yani farm falan yapılmayacak hiçbir şekilde. Burası yani biz orayı ulaşım için kullanacağız.
Anladım. Evet ruh toprağı döşersek ruh hızı botları giyeriz, uçarız bildiğin oradan.
Ray yerine mi?
Ulaşım çok daha kolay olur.
Nerede?
Nether'da ya.
Ha, Nether'da olabilir.
Nether'da Bedrock üstünü diyorum.
Olabilir. Ama onunla uğraşmaya gerek yok. Bizde paketlenmiş buz var. Dolusuyla. Yani biyomunu bulduk biz.
O zaman klanlar arasındaki bağlanma işini size bırakalım.
Gezdik bayağı. Hani biz bağlarız. Hiçbir şekilde yok.
Herhalde aklınızda bir fikir var herhalde.
Sizin klanınıza gelip portalı da çekeriz. Hani altyapı bizden.
Tamamdır.
Onun bir sözünü vereyim. Altyapıyı biz yaparız. Yani bu portala sizin klanı bağlayacağız ve etrafına köy kuralım diyorum. Yani köy burada olsun. Zaten Nether'dan gidiş geliş kolay olacağı için sizin için de kolay olur. Yani şuraya köy kuralım diyorum ben. Ortak köyü aslında buraya yapalım diyorum daha doğrusu.
Anladım. Biz ayrıca kendimize bir tane daha köy yapmayı planlıyorduk yani.
Yani sizin etrafınızdaki köy olur.
İki tane köy olmuş olur.
Ortak köyü ben buraya yapalım diyorum.
Ve köy yapmış oluruz. Yani ortak köy olmuş olur böylece.
Gerçi ikisi de ortak köy olur.
Tamamdır.
Güzel. Şimdi ilk işimiz ama
Evet, şimdi yerin bir inceleme yapalım mı? Gezelim birazcık.
tabii gezelim. Buyurun. Ben bu kitabı buraya bir yere koysam aslında çok hoş olacak ama.
Efe gel. Şey yaparız ya. Bir tane de konsolosluk binası yaparız. Onu asarız.
Evet. Köyün ortak köye koy yaparız bir tane konsolosluk.
Evet. Alanın sahibi sen olduğu için sen önden git.
Dediğim yer burası işte. Buraya kocaman bir klan base'i. Benim hoşuma gider. Bizim hoşumuza gider. Bu karşı tarafa tabii
Aklından geçenleri anladım. Yani buraya güzel bir modern yapıda bir bina yaparız.
Quartz'tan aynen. Quartz'tan böyle istediğin gibi. Ne bana ya ben quartz kazarım. Biz quartz kazarız.
Yani malzemeleri sağlarsanız biz binayı yaparız.
Topluca.
Sorun değil o.
Evet.
Hatta malzeme desteğini biz de yardım ederiz malzemelere.
Bahsettiğim
Sorun değil o.
olur. Güzel olur. Bahsettiğim yer burası köy için.
Hani genel olarak şurası düzleştiririz.
Burayı birazcık düzlersek, edersek ayarlanır buraya.
Tabii düzleriz. Elimizdeki kürek de şey değil yani.
Çok doğallığını da bozmayız. Ya aslında.
Aslında evet, düzlemeye gerek yok. Doğallarını bozmayız. Şu tepeyi biraz yok edebiliriz.
Sadece şurada boşluklar falan var. Onları doldurursak
Hı hı.
sorun olmaz. Otları temizleriz. Düzeltecek yerleri düzeltiriz. Hallederiz burayı.
Orayı biz hallederiz düzeltme işini falan. Akşama güzelce bir klan toplayıp ben hallettiririm. Gerçi akşam oldu da. Bir halletmeye çalışırım. Bu yer şu anda açık değil tabii ki de. Nether'ın yukarısına gidiyor.
Sanırım burası claim bölgesi değil.
Claim bölgesi değil.
Otları falan kırılabildiğine göre.
Evet, claim bölgesi değil. Burayı bir soracağım claim çekebiliyor muyuz diye. Çekebiliyorsak çekeriz, çekemiyorsak yine bir sıkıntı yok yine de. Gerçi claim çekmeye o kadar gerek yok.
Evet, bugün herhalde bir server turu yapalım bir de. Güzel bir gezelim etrafı.
Evet. Şimdi sizin yere gidebiliriz istersen.
Olur. Şimdi yürüyerek gidelim o zaman. Yavaş yavaş hem sohbet ederiz.
Evet.
O zaman buradan gidelim.
Dediğim gibi topraklarımız verin. Aa, size slime şeyini göstermedim.
Oraya da geçelim. Olur.
Evet, yoldan gidelim. Şeyimizi bozmayalım.
Bizde şu an çok maden olmadığı için biz patent mevzularına falan henüz girişmedik. Onlara da girişeceğiz en kısa zamanda.
Bu arada videoda söyledim mi bilmiyorum. Biz slime topunun patentini aldık. Slime bayağı patenti bizde ve spawner'ı var. Spawner'ı da satın aldık. Ne karşılığında aldık? Bizim iskelet spawner'ımız vardı. İskelet spawner'ı bıraktık. Slime spawner'ı aldık. Çünkü iskelet spawner'ının patentini almışlar.
Size peki para ödediniz mi?
Ödedik tabii ki de.
Ha, anladım.
Oradan. Burası.
Güzel.
Bu slime şeyi.
Yani tam otomatik bir farm yapamadığımız için zaten yani en fazla bu kadar olur zaten.
Buraya neden aydınlatma var böyle? Bu doğmaz ki bunu yapınca. Hiç doğmasını istememişler belli.
Galiba evet. Kenarları falan da aydınlık aslında. Yukarılar da aydınlık.
Yo, yukarıların yo spawn olur canım.
Spawn olur mu ki böyle?
Aydınlıkta sıkıntı değil. Yer olması lazım.
Ha, bak hemen başladı mesela. Alçıklar üzerime geldi.
Evet, şu anda spawn olmasını istemiyoruz. Tabii ki de. Biz buraya kazacağımız zaman. Ya bunlar çok tatlı ya. Bunları niye öldürüyorsun? <laughs>
Ama zaten onlar kasılmak için.
Ama çok tatlılar.
Bunlar ölmek için doğdular. Yapacak bir şey yok.
Hayda. Neyse. Gidebiliriz. Burada ne vardı unuttum. Slime'ları buraya koyuyoruz.
Ferdi bizi bizim klan base'ine götür.
Burada daha gezecek bir yer kalmadıysa geçelim istersen bizim oraya.
Bizim evler var. Yani daha doğrusu Candaş'ın evi var. Şöyle farmlarımız ve Candaş'ın evi. Şöyle kedilerimiz, kuşlarımız falan. Ağaç evimiz var. Böyle küçük bir farmımız var. Little hoş dursun diye. Hani bahçe.
Şimdi bir de bunları artık pazarlayamıyoruz da havuçtur, patatestir. Çünkü onları da Babil Kralı şey patentini aldığı için
Yok, pazarlama değil. Biz altın avuç yapıyoruz yemek olarak.
işte biz o kadar zengin değiliz ne yazık ki.
Yok, biz yetiştiriyoruz. Kendimiz yetiştiriyoruz. Ya kimseden almaya bir niyetimiz yok.
Değil.
Şöyle yerlerimiz var.
Zaten patent mevzusunda şey sadece.
Yukarıda da var.
Sadece satın alma haklarına sahipler. Mesela biz üretebiliriz onları ama satamayız, pazarlayamayız gibisinden.
Evet, evet.
Öyle düşündük.
Patente o. Hani mesela herkes slime kasabilir ama pazarlayamaz. Ve pazar yeri lazım bunun için de. Geçi pazar yeri de gerekmiyor tam olarak. Slime satmak istediğimde satabilirim. Burası tam olmadı açıkçası. Hani burayı tam yapamadık. Sadece dıştan görünüş olsun diye yaptık. İçerisini pek <laughs> oturtturamadık. Orman şey lazım.
İçerisinde yapılır ya, sorun değil.
Yapılır.
Böyle hem de manzarası da tam bizim binayı yapacağımız yere bakıyor. Burayı güzelce yapabiliriz aslında.
Ben dedim ki kare yerinin biraz şeyli olsun, yuvarlağımsı olsun böyle. Hani baloncuk şeklinde olsun.
Ağacın yapısına daha uygun bir şey olsun diye düşündün herhalde.
Evet evet. Öyle bir şey olsa daha güzel olur da kare yaptı direkt. Şu balkon mesela okey. Balkon olur da. Lan yere düştüm iyi mi?
Ah, benim de ayağım acıdı.
Burada bir ev daha var. Burası da bizim klan liderinin evi.
Ben buradaki evi yeni gördüm.
Ben de yeni görüyorum şu anda. Şöyle. Mesela burada bir akvaryumu var. Çok güzel yapmış.
Evet, akvaryum güzel.
Burada ne var? Burada balkonu varmış.
Kendine göre de dekore etmiş.
Hı hı.
Yeterli.
Güzel, hoş bir dekor. Çok tatlı bir şey yapmış buraya. Buradan başka gideceğimiz bir yer. Bu kadar.
Kanalı gez. Kanalı zaten görüyoruz.
Kanal. Aynen. Kanalda iki tane köprümüz var.
Kanal klasik kanal.
İki tane giriş.
Bir tane bot yaparsan bizim tarafa doğru giderken arada bataklık var ya.
Ha, okey.
Benim üzerimde tahta yok da.
Tamam, botum var benim. Getiriyorum.
Gerçi varmış tahta. Ama crafting table koyamıyorum yere.
Şimdi sesim az geliyor olabilir çünkü ben biraz yorgunum. Ne suyum bitmiş. Ne kadar da güzel.
Şurada botlarımız olması lazım. İki tane. Getiriyorum. Ha, bu arada bu manyetit pusulanın olayı buraya bağlanması. Ve şuraya zincir set koyacağım. Gelip görebilirsin. Bir. Buraya zincir set dizeceğiz.
Sıkıntı şu şey, bunlar sadece moblardan falan düşüyor ya. Şimdi sadece sizde slime spawner olduğu için birazcık elde etmek zor olabilir.
Yok, sıkıntı değil. Biz o işte elde etmesi zor olduğu için oraya yapıyoruz. Şimdi sizin oraya geçebiliriz. Ama ben bu klan ittifakını bir yere assam daha güzel olmaz mı ya? Ben şöyle bir olay yapsam.
Ben bir duyuru panosu yaparım oraya gidince. Duyuruyu da yaparım.
Bir saniye şöyle bir şey yapacağım.
Kamp ateşi yeri yaptık yine, oranın yanına bir tane de duyuru panosu hazırlarım.
Bir saniye şöyle bir şey yapacağım. Şimdi nereye koysam bilemedim. İçeri mi koyayım? Aynen içeri koyayım ya. Gel. Tam olarak şuraya mı koyayım? Yoksa buraya mı?
Zaten bu burada kalıcı olarak durmayacak zaten. Şimdilik dursun.
Okey. Sizin oraya gidelim. Bot.
Teşekkür ederim.
Bu arada
Klanlarımızın arasındaki mesafe çok da uzak değil zaten yani.
İmparator.
Böyle bir avantajımız da var.
Evet.
Ben yavaştan yola çıktım.
Arkandayım. Ben böyle de mi senden hızlıyım? Yok canım.
Ben birazcık etrafa çarptım nilüferleri ama ondan olabilir. Burada da bir tane bot bırakılmış.
Ya bizimkiler geliyor bırakıyor.
Şu bataklıkta yetişen mavi çiçekler çok hoş gözüküyor ya.
Evet. Biz o kanalı şey olarak yaptık. Merkeze gidiş babında yaptık aslında.
Orası merkeze kadar bağlanıyor mu peki?
Merkeze yani şöyle söyleyeyim, bataklıktan geçmemiz lazım merkeze gitmek için. Ama tabii biz oraya kanal yaptık direkt.
Hani nasıl söyleyeyim? İki soyu birbirine bağladık. Ya zaten haritada gözüküyor.
Anladım. Ha, yolda da tüccar var.
Evet, ben bunu görmüştüm.
Görünmez oldu. Mercan bloğu satıyor. Bunun değil onlar. Onları
Öldüremiyor mu ben bunu şimdi görünmez olunca? Nerede? Lan.
lamalar da tükürüyor.
Bunda da tamir ekledim. Bu arada ganimet 3 kılıcım var. Biz yakındır
Henüz büyü işlerine girişmediğimiz için
Wither Boss'u da keseriz. Ben söyleyeyim.
bir bozu keseriz. Peki diğer klanda kesmemiz yok mu? Savaş açacağımız.
Yok. <laughs> O kadar da değil.
Bu kadar da değil.
O kadar da değil.
<laughs>
Biz obsidian içine yok, biz kendimiz keseceğiz canım. Fener yapmayı düşünüyoruz.
Ya End Dragon'u keseriz, ondan sonra kesme taktiği var onun. End portalın altında kesiliyor. Orada şey var ya, Bedrock. Kafası Bedrock'ın içine sıkışıyor. Orada hiçbir yere kaçmadan kesebiliyorsun.
Ha, güzel taktikmiş. Enderman bir yerde öldü.
Ha, orası neresi? Burada bir tane köy var.
Bir saniye geliyorum yanına. Neredesin? Ben seni kaybettim bu arada.
TP atabilirsin istersen.
Atayım.
Gerçi burası sizin köye benziyor ama.
Bakacağım.
Sizin köye mi geldi?
Aa, gördüm köyü. Burası büyük ihtimalle bir bakacağım.
Burası sizin köy mü?
Değil. Yeni köy bulduk.
Aa,
Aha, bir dakika, koordinatlar. Eksi 342 42. Aa, bizim köy değil burası.
acaba yanlış yönde mi?
Sandıklar alınmış. Bu köyü de mi mahvetmişler?
Demek ki
Ha, sizin köy.
bizim köy mü?
Sizin köymüş.
Bizim köy mü? Biz kendi base'imizi geçtik mi yani?
Burada da bir tane mi köylü var?
Efe tam koordinatları versene az bize.
Bir şey söyleyeyim mi? Bizim köyde de bir tane köylü var. Sizin köyde de bir tane köylü var.
Admin şey dedi. Kendi köyünüzden bir tane köylü, onların köyünden de bir tane köylüyü getirin. Öyle şey yapın demişti.
Evet, çok mantıklı. Bence de öyle yapalım.
Yani olabilir. Ama şimdi ben yolumu kaybettim. Nereye gideceğiz?
Şu an koordinatlar 21'e eksi 400.
21 eksi 400. Ne tarafa doğru gitmeliyiz? Bir dakika. Not aldığım kağıdım vardı.
Köye geçin bizim yerde.
404. 404'e eksi 305'e gidecekmişiz.
404. Buradan 404. Buradan mı gideceğiz?
404'e eksi 305 diyor.
Tamam, ben gidiyorum şu anda.
Ben de seni takip ediyorum.
Botumuz var canım.
Bot vardı değil mi? Doğru.
Ha bak sizin meşaleleri gördüm.
Allah Allah. Bizim sınırımızın dibinde olan köyü ben nasıl keşfetmemişim?
Harbiden.
Evet, bizim dağ gözüktü. Tamam, geldik.
Sizin daha mı?
Nehri yaptığımız yer buradaki dağ. Olsa gerek yani. Evet. Bu nehri takip edince çıkıyor.
Aa evet evet. Aynen aynen. Şimdi ben bu büyük ihtimalle videodan sonra şeyi bağlarım. Portalları bağlarım. Tam olarak sizin yeri ikiye bölmemiz lazım. Şey 8'e bölmemiz lazım. <laughs> İkiye bölmek.
Böyle karpuz farmı yapmışlar. Ben yeni görüyorum.
Ya biz böyle farmlara başvurmadık.
Herhalde 4 tane piston koyma sınırı mı varmış? Öyle bir şey demişlerdi.
Olabilir. Biz daha değişik şeylere yapmayı planlıyoruz.
Yapılacak
Biz de hani daha çok nasıl söyleyeyim? Kapı açılışı mesela. Anladın mı?
anladım.
Bizim binanın kapının açılışı otomatik kapı olsun istiyorum.
Otomatik kapı mı yani?
Hani bucuk diye açılsın, yapışkan pistonumuz da var nasıl.
Anladım. Şurası da duyuru panomuz olsun artık. Madem. Ben buraya bir build yaparım.
Ben köyü gezdireyim. Buraya çok güzel bir oturma alanı yapmışlar bu arada. Variller falan burada çok hoş duruyorlar. Ağacın altında falan. Ahırları var. Ufak tefek ama güzel. Minas Tirith'te değil mi?
Evet, Minas Tirith.
Minas Tirith'in içi ve bizim zaten bayrağımız burada. Ve içerisi.
Bizim bayrağımızı da herhalde sizin orada bıraktık zaten. Onu da kullanabilirsiniz.
Evet. Büyük ihtimalle orada kalır ya. Ben duvar asarım oraya. Ben size yapılarda yardım edeceğiniz için şöyle bir hediye vermek istiyorum size. Lütfen kabul edin.
Aa, teşekkür ederim. Çok değerli bir hediye bu arada. Elmas seti yeni yapmış bir insan için gerçekten değerli.
Evet. Kazmaya ya da kılıca basmanızı tavsiye ederim.
İhtimalle kazmaya basarız. Güzelce büyüleri kullanıp.
Gönül isterdi ki büyülü bir kazma falan vereyim ama maalesef. Bizde de anca bize kadar var.
Bunu biz sonradan ayarlarız ya. Sorun değil.
Fazla olsaydı verirdim. Videoluk bu kadar olsun. Biz kaçalım. Kendinize bakın. Bay bay.